Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber benim hakkımda merak ettiğiniz derin mevzuları, derin konuları yanıtlayacağım. Bu soruları Instagram'dan aldım. Instagram'dan çoğunlukla anketleri yapıyorum. O yüzden Instagram'ı takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Ve Domino's dürümümü aldım. Hiç yemedim. Çok merak ediyorum. Güzel kokular. Bayağı güzel kokular geliyor ama bakalım nasıl olacak. Tamam. Fiyatı 10.90, 11 lira gibi bir şey. Dominos Dürümos. Abrakadabra. <laughs> Giriyor oradan sihirli bir değnek çıkıyor birden. <laughs> Harry Potter gibi bir şey yapmışlar. Evet, çıtırtılı bir şey duyunca artık direkt annem geliyor aklıma. ASMR'da iyi ses çıkaran falan yapıyorum kafamda. Manyak oldum. Ekmeğin şuraya kadar boş bu arada. <laughs> Ekmek yiyorum şu an. Kızartılmış lavaş. <laughs> Yanımda da gazozum var. Soslarım var. İlk sorumuzla başlayalım. En çok babam hakkında soru gelmiş. <laughs> Onları özellikle cevaplayacağım. Çok merak etmişsiniz nedense. <laughs> Hiç bahsetmediğimden olabilir. İlk sorum seninle alakalı. Annenin bir ilişkisi olsa nasıl tepki verirsin? Ya aslında tabii ki oldu. Babamdan ayrıldıktan sonra bir zaman geçtikten sonra tabii ki ilişkileri oldu. Bir şey demedim. Çünkü hani hem küçüktüm hem de şimdi bile olsa bir şey demem. Çünkü hani annem bir kadın. Bekar bir kadın. Ve hani çocuğu olabilir ama bekar yani. <laughs> Ve yalnız bir kadın. Yani istediğini yapabilir. Ben ona karışamam. Ben onun eşi ya da kocası değilim. Ben sadece fikrimi söylerim. Hani bu adamdan hoşlanmadım. Bu da bana kötü davranıyor. Sana kötü davranıyor. Ya da bizi kullanır gibisinden bir şey hissedersem mutlaka söylerim ama şu ana kadar öyle bir şey hissetmedim. Tabii ki eğer rahatsız olursam anneme söylerim. Olmazsam da olmadım. Onu çıktığı kişiyi sevdiğimi söylerim. Evlenmek isterse izin <laughs> verir miyim bilmiyorum ama çıkabilir. <laughs> Evlenmesine <laughs> hiç gerek yok. Öyle. Ben karışmam anneme. Annemin kendi kararı, kendi görüşü. Babanla görüşüyor musunuz? Babamla tabii ki görüşüyorum. Sonuçta babam yani. <laughs> Ne zaman? Babam Mersin'de yaşıyor. Ben de tatillerde ona gidiyorum. 15 tatilde bir hafta, yaz tatillerinde bir ay gidiyorum. Normalde de zaten araşıyoruz, konuşuyoruz. Öyle. Sevmediğin akraba. Şey diyormuş, baba tarafının hepsi. <laughs> <laughs> Baba tarafında sevdiğim kişiler var ama 3 kişi falan. <laughs> Herkesin öyle değil midir zaten? <laughs> Öyle olmalı. <laughs> Fobin var mı? Fobim var. Örümceklerden ve karanlıktan korkarım. Ama karanlıkta durmayı da çok severim. Yani ve örümcekleri de böyle çok asil, çok güzel hayvanlardır bana göre. Yani hani biri gelse hani bir örümcek evcil ben besliyorum dese onu elime almak isterim ama bir korkarım. <laughs> Yani bir korkarım. Karanlıktan da küçüklüğümden beri hep korkardım. Neden bilmiyorum ama <laughs> anneannemle beraber korku filmi çok izlerdik biz. Ondan sonra <laughs> ben karanlıktan korkmaya başladım ama örümceklerden de şöyle oldu. Hani ben bir rüya gördüm ama kabus gibi bir rüya gördüm ama 3 kere. 3 kere, üçü de örümcekle alakalı yani bir değişikti. Ondan sonra bir şey olduğunda örümcek ağı bile görsem bir elim kolum titriyor. Bir kötü oluyorum. Öyle 2 tane değişik, hep aslında sevdiğim ama korktuğum fobilerim var. Annenle baban ayrı mı? Babanla neden hiç videonuz yok? Babam çünkü Mersin'de, ben Eskişehir'deyim. O yüzden videomuz yok. Annem babam ayrı. Annenle baban neden ayrıldılar?
Bana niye bakıyorsun? <laughs> Çünkü hatırlamıyorsun. Mislina boşandığımızda 5 yaşındaydı. Birçok şeyi hatırlamıyor bile. Çok nadir, çok az hatırladığı şey var. O yüzden
Kaybetmekten en çok korktuğum kişi annen hariç. Annem tabii ki en çok kaybetmeye korktuğum kişi, kaybetmekten korktuğum kişi ama bir kişi ise anneannem. En büyük korkum nedir? En büyük korkum yani hayallerimi başaramamak, becerememek, tamamen kendi suçum olarak yapamamak bitirir o beni. <laughs> Ondan korkuyorum. Ama yapmak için elimden geleni yapıyorum tabii ki. Daha önce seni derinden sarsacak psikolojik bir durum oldu mu ve nasıl atlattın? Atlatamadım. <laughs> Annenin yanında hiç küfür ettim mi? Ettim. Annem de benim yanımda küfür etti. <laughs> Hatta araba sürerken falan <laughs> ikimiz birden trafikte. <laughs> Ulan aaa <laughs> diye giriyorduk. Eğleniyordum o zamanlar. Ailen nasıl bir ailedir? Her şeyine karışırlar mı? Şimdi bunu anne ve baba tarafı olarak <laughs> ele almak istiyorum. <laughs> Hep annem bakıyorum bir yandan. <laughs> Baba tarafı tabii ki karışıyor yani. Baba tarafı.
<laughs> Anne tarafı da tabii ki karışmıyor. Hatta annem biraz beni zorluyor çünkü ben şeyim hani pantolon giymek istiyorum, şort giymek istemiyorum. Hani ufak bir bakışta bile rahatsız oluyorum çünkü ve insanlar sanki çıplakmışım gibi baktıkları için. Ama hani son günlerde artık annem beni zorluyor. <laughs> Yaz ayındayız ve sen hala siyah kot pantolon giyiyorsun, yapma bunu falan diyor. O yüzden hani annem beni biraz daha cesaretlendirirken baba tarafı biraz daha karışıyor. Çünkü baba tarafı. <laughs> Ailemle aram nasıl? Güzel. Yaşadığın hayattan memnun musun? Güzel soru. Geçen sene değildim. <laughs> Yani geçen sene değildim. Arada sırada olmuyorum ama rahat bir hayatım var. Sıkan bir ailem yok falan filan. Şanslıyım, iyiyim. <laughs> Mutluyum. <laughs> Arada sırada geliyor tabii bana da.
O ergenliğin verdiği bir şey.
Hep ergenlik zaten.
Oo, sen beni görseydin. <laughs>
Bir şey merak ediyorum. Keşke benim babam yanımda olsaydı dedim mi ya da yokluğunu hissettim mi? Yokluğunu hissetmedim çünkü annemler boşandığında 5 yaşında olduğum için bir şeylerin farkında değildim. O yüzden çok hissetmedim ama hani evet, nasıl olduğunu da hissetmediğim için olmamasının şeyini hissedemiyorum. <laughs> Bunu açıklayabilmişimdir umarım. Annem babam ayrılmadan tepki verdim, tepki vermedim. <laughs> Çünkü 5 yaşındaydım. Herhangi bir psikolojik rahatsızlığım var mı?
Dürüm ye.
<laughs> Dürüm ya. <laughs> Herhangi bir psikolojik rahatsızlığım var mı? Psikoloğa gitmeyi düşünüyorum. Belki vardır. <laughs> Çünkü var gibi geliyor. <laughs> Manyak oldum ya sonunda. <laughs> İşte psikoloğa gittiğimde bunu sizinle paylaşırım büyük ihtimalle. Çünkü hani saklanacak bir şey değil bu. Annenle babanın barışmasını ister miydin? Seni ve anneni I love you demiş. Teşekkür ederiz. Yani, me too. İstemezdim. <laughs> Çünkü hani ikisi de farklı bir ev, farklı bir yerler. İstemezdim. <laughs> Evet, çok iyi. Hiç gerek yok. Babanla annen ayrıca bu durumdan çok etkilendi mi? İnşallah bir travman yoktur demiş. Yani çok travmatik bir şey olmadı. Çünkü küçüktüm. İyi ki yani aklım başında olmadan ayrılmaları gerçekten daha iyi oldu. Çünkü şu an bile hani arkadaşlarımın annesi babası şu an ayrılacak olanlar var. Çok kötü oluyor yani. Çünkü hani her <laughs> bir tanesi kafa attı.
Kafasını vurdu.
<laughs> Her şeyin bilincinde olduğu için psikoloji en derinden etkileyen durum. Psikolojimi en derinden etkileyen durum.
Yok. <laughs> Ya da olsa da şu an aklıma gelmedi. Annenin ASMR videosu çekmesi arkadaşların tarafından garip karşılanıyor mu? Aslında hayır. Bunu seven arkadaşlarım da var, sevmeyen arkadaşlarım da var. Yani ağız şapırdası, yemek seslerini sevmeyen arkadaşlarım var. Onlar hani dinlemiyor, çok videoyu açmıyorlar ama hani yorum bırakıyorlar ya da videoyu beğenip falan çıkıyorlar ama hepsi aboneler. Benim yakınımda olanlar. Sevenler de izliyor yani. Bayağı <laughs> bana WhatsApp'tan atıp annen yine bunu yapmış, yedim mi falan filan diyorlar. Bir de gülüşüyoruz, eğleniyoruz. Baban ne iş yapıyor? Mersin'de belediyede çalışıyor. Bana göre videolarda biraz utangaç gözüküyorsun. Gerçekten de öyle misin? Benim yani şu utangaç değilim aslında. Yani sıcakkanlıyım, işte bir ortama girdiğimde konuya girebilirim falan filan. Ama <laughs> ben hani ama yani 3 kişilik falan arkadaş. Hani 3 kişilik falan arkadaş grubunda rahat rahat konuşabilirim. Buraya bir giriyorum 1000 kişinin önünde. Neredeyse izleyenler, 1000 kişi, yorum yapanlar falan filan. O kadar kişinin bir araya gelip beni izlemesi ben siyah oluyorum hani. Ne yaptığıma dikkat edeyim, oturuşuma, konuşmama, görünüşüme dikkat edeyim olunca utangaçlık olarak gözüküyor ama utangaç değilim. Ailen sevgili olaylarına nasıl bakıyor? <laughs> Baba tarafı ve anne tarafı olarak ele alacak olursak. <laughs> Baba tarafı bakmıyor. <laughs> Çünkü söylemedim. <laughs> İzlerlerse öğrenirler. Anneme de tabii ki anlattım. Detaylarıyla anlattım. İşte bir kere cümle kurduktan sonra bir daha kuramıyorum. Çıldıracağım. <laughs> Dur. Anneme de tabii ki anlattım. Annem biliyor ve bana karışmıyor. Mutluyuz.
<laughs> Olmadı.
<laughs> Sıkılıyorum. Şu ana kadar hiç sevgilin oldu mu veya olduysa kaç tane? Şu an var mı? Şu an görüştüğüm, yazıştığım, sevgilim kimse yok. Kaç tane sevgilim oldu? 3 tane sevgilim oldu. Bunu artık söyleyeyim yani. Gizlenecek bir şey değil. <laughs> 3 tane sevgilim oldu. Ve şu an var mı? Yok. Annenle babanın ayrılmamasını ister miydin? İsterdim. Hayır, ayrılsınlar ya. <laughs> Annenle babanın ayrılmamasını ister miydin? Ayrılsınlar. <laughs> Yine ayrılmalarını isterdim. Çünkü böyle daha rahat oluyor ve hani iki taraf da mutlu yani haliyle. Ben de mutluyum. <laughs> Annen güçlü bir kadın. Ona örnek alıyor musun yoksa ondan farklı kendi yolunu çizmek istiyorsun? Annem güçlü bir kadın. Evet. Ona yani farkında olmasam bile onun gibi oluyorum <laughs> zaten.
Ondan farklı bir yol almayı ister miyim? Ondan farklı bir yol benim istediğim bir yol olduğunu düşünmediğim için. Çünkü annemin seçtiği yollar bana da hoş geliyor ve hani benim de içime siniyor. O yüzden annemin yolundan gitmeyi tercih ederim. Aşık olmaktan korkar mısın demişler. Aşık olmaktan korkmam ama aşık olmayı da istemem. <laughs> Çünkü o kadar boktan bir şey ki. <laughs> Şöyle bir şey oluyor. İnsan gözünü kör ediveriyor böyle bir şey gibi kalıyorsun ortada. <laughs> Böyle kalıyorsun ortada, tamam mı? Hiç kimse de hiçbir şey söylemiyor sana. Neden babanın yanında değil de annenin yanında kalmayı tercih ettin? Ben tercih etmedim. <laughs> Hani yani tabii ki yine annemin yanında kalmak isterdim. Küçük olduğum için dediğim gibi 5 yaşında ayrıldıkları için bana bir şey vermediler. Ben direkt annemin yanındaydım. <laughs> Ki böylesi daha rahat oldu. Bu son sorumuzdu. Yine hiçbir şey yemeden videomuzu kapatıyorum. Dediğim gibi ben bu tarz şeyleri Instagram'dan alıyorum cevap soruları. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zile basmayı unutmayın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım biraz da olsa beni tanımışsınızdır daha fazla. Bu tarz derin mevzulara devam edeceğiz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.